Hiçbir şey umurumda değil şu an. Berk buraya bindiğime dua etsin, tamam mı?
Hadi görüşürüz.
Şu an bağırmanın bir anlamı yok arkadaşlar. Sakin kalalım.
Challenge malınç şu an umurumda değil, ellerim titriyor.
Kanka iyi misin?
Sonuçta ıslanmadım.
İyi. Herkese merhaba arkadaşlar. Vialand YouTube kanalında Influencer Challenge'ın ilk bölümünde gelen arkadaşlarımız Eroğlu kardeşler ve artıları var.
Hocam Emir Beşli, Emir Beşli.
<laughs> Hoş geldin. Emir Beşli. Hayır canım, onu yazacağım oğlum zaten.
Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Evet gelmişler. Ben dedim ki hemen bir challenge yapalım.
Evet.
Çünkü sizinle başladık. Sizinle de güzel bir challenge'a devam edelim istedim.
Evet.
Ve bu aralar sıklıkla yaptığımız bir challenge. Adalet Kulesi'nde su bardağı challenge yapıyoruz.
Bana bu söylenmedi. Bana Adalet Kulesi söylenmedi.
Evet.
Bay bay. Görüşürüz.
Ben okeyim bu arada.
Bu kadardı.
Yapma lütfen. Yapabiliriz.
Ben çok korkuyorum. Yükseklik korkum var.
Yapma.
Bu arada Adalet Kulesi'ni bilerek seçtiniz çünkü Vialand'in en korkunç ünitesi.
Evet.
Bana göre en eğlenceli. Gelen herkes soruyor senin favorin hangisi diye.
Bana göre de.
Ben Adalet Kulesi diyorum. Çünkü neden?
Çünkü sen delisin.
Her seferinde aynı heyecanı yaşıyorsun.
Sen delisin, delisin.
Daha tabiri caizse.
Tamam, zorlamak yok. Binmek istemiyorsan.
Deneyeceğim.
Biniyor. Tuğba bin, Tuğba bin.
Tuğba biniyor zaten. Bunun başka bir seçeneği yok ki.
Arkadaşlar binemezse herkes ötlek yazacak. Takipten çıkacak.
Niye kız ne güzel abonelerini arttırıyor. Sen de kardeş mi düşman mısın değil mi?
1 milyon abonem var diye kıskanıyor.
Evet, o zaman geçelim. Bakalım challenge'da kimler yarışacak? Orada görelim. Hadi o zaman.
Hadi tamam.
Arkadaşlar yukarıdayken sakın suyu dökmeyin aşağıya. Ekipmanlar varmış.
Yani bunu yapabilecek potansiyelde tek benim de.
Bu suyu bu şekilde getireceğim. Gerçekten.
Hadi bakalım. İlk defa bu kadar kişiyle yapıyorum bu challenge'ı. <laughs> Neler olacak çok merak ediyorum. Evet.
Arkadaşlar beni kim nasıl böyle kandırdı ve ben şu an buradayım, hiçbir fikrim yok. Neden Adalet Kulesi Berk? Neden bu challenge'ı Adalet Kulesi'nde yapıyorsun? Yazıklar olsun sana. Berk, suyun hepsini içsem ne olur?
Hepsini içiyorum.
Sen nasıl sabitlemeden elinle tutacaksın?
Böyle dirseğimi sabitleyeceğim.
Helal olsun. Gerçekten.
100 belki az kalmış. <laughs>
Evet ben yani bak nefeskesen çok eğlenceli, tamam mı? Ben buna çok korkuyorum ve ellerim titriyor şu an. <laughs> Ben buna niye bindim? Bu arada ben nefeskesen sanıyordum Adalet Kulesi. Son anda haberim oldu.
Dünyalı dostum, tam olarak anlamadın galiba. Kaçırıldın.
Benim elime bağladılar. Ben iki bölüm daha ya bak işte. Şimdi onlar iki elle bunu tutabilecek. Ben
Şimdiden dökmeye başladım.
Ben böyle arkadaşlar. Ya buna ne gerek? <laughs> Ya ben aslında var ya, en savunmasız benim ya şu an.
Ya Emir!
Tuğba en savunmasız benim, baksana.
Emir! Birazdan kalkıyoruz.
Tam kalk, sus artık, yapacak bir şey yok. Sus. Gözünü kapatacaksın tamam mı tepeye çıkınca?
Tamam.
Kapat tepeye.
İşte çok kötü.
Tamam gözünü kapat. O inmesi var ya 3 saniye sürecek.
Gözümü kapatıyorum direkt.
3 saniye sürecek ya. Değil mi abi? Ya bak 3 saniye bile sürmüyormuş. Yalan atıyorum.
Tuğba abla iyi misin?
Damla iyi değilim.
Ver elini. Hadi dökmeyeceğiz tamam mı?
İyi değilim.
Tamam yapacak hiçbir şeyim yok abi.
Çak.
Çak.
Bak.
Ben suyun yarısını içtim. O yüzden buradan hesaplarsanız çok memnun olurum. Çünkü korkudan içtim.
Öyle bir sıkıntı vardı. Allah'tan
Bu arada inşallah ıslanmam ya. Islanmak istemiyorum ben.
Çok korkuyorum.
kontrole girdik.
O yüzden ne yaptığımı bilmiyorum şu an. Bütün suyu da içebilirim.
Ölüyormuşum az önce haberin yok.
İçiyorumdur.
Tuğba abla içiyorsun sen bildiğin.
Hiçbir şey umurumda değil şu an. Berk buraya bindiğime dua etsin, tamam mı? Challenge malınç şu an umurumda değil. Ellerim titriyor.
Hadi abi çıkalım ya. Tamam hadi hadi bitsin artık şu çile ya. Vallahi artık bu hayat. Ben burada ne işim var ya? Yemin ederim. Bir problem yok değil mi? Bak benim iki elimde dolu, hiçbir şey yapamam. Çünkü yapacak hiçbir şeyim yok abi. Bak iki elimde dolu, beni iyi kontrol edin bak. İnmem gerekiyorsa ineyim. Hatta bir söyleyeyim. Açın bence in. Abi ne yaptın?
Hadi görüşürüz.
Şu an bağırmanın bir anlamı yok arkadaşlar. Sakin kalalım.
Çok fena.
Ay çıkıyoruz Allah kahretmesin. Ay. <laughs>
Umarım kimsenin suyu bana dökülmez çünkü ıslanmak istemiyorum.
Ya bu zıplayacak, suratıma gelecek. Ben enayi değilim. Burada tutarım bunu. Tamam mı? Ya Tuğba kapa gözü kapa.
Kapattım vallahi, gözüm en başından beri kapalı.
Sakın nereye çıktığını görme sakın. Şu an çok yukarıdayız, sakın bakma bak.
Vallahi bakmıyorum, gözlerim kapalı.
Gerçekten bir salise bile bakıp hata yapma. Bir salise bile bakma.
Bakmayacağım vallahi.
Sakın ola ki bakma.
Ay Allah'ım. Şaka mı ya? Çok korkuyorum.
Berk suyu atsam da ben sıkı tutunsam ne olur?
Suyu atma bence. Tutunabilirsin diğer elinle.
Tutunamam ki ben.
Diğer elinle tutunabilirsin yani.
Vallahi tutunamam. Cidden tutunamam Berk ya. Yemin ederim.
Bak ben de diğer elimle tutunuyorum.
Berk atayım lütfen.
Bilmiyorum. Hadi bakalım.
Atayım ne olur.
Bir anda inerse benim nefesim kesilecek. Ay ne kadar güzelmiş manzara ya.
Allah'ım. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ama sen nasıl açıyorsun manzaraya da bakıyorsun ya. Bismillahirrahmanirrahim.
Emir iyi misin? İyi misin? İyi misin Emir? Arkadaşlar Emir'den ses gelmiyor. Emir iyi misin? Dur geliyorum. Gel yardım.
Bu ne abi? İçtin mi?
Yusuf Güney gibi oldum ya.
<laughs>
Buzulların arkasına gittim geri geldim.
Şeylere gittin.
Gittim geri geldim ya.
Bir seyahat yaptı. Başka diyarlara.
2
Hoş, benim
Siz
saniye, 4 saniye sesi kesildi.
görüntüleri izle ama ben orada bayıldım.
Vallahi izleriz şimdi. <laughs> Gel bu tarafa gel.
Yani dur iki oraya gel Yağmur'un yanına gitsin.
Kim gelsin? Kim bir tarafa gel.
Gel kanka.
Şu an hepsinin kafa gidik.
Gerçekten çok korkunçtu.
Bardağımı ben getirdim.
Evet.
Ben de getirdim bu arada.
Şey zaten bu challenge'da bardağını getirene. <laughs>
O kadar başarısızız ki bunu yapabilene ödül veriliyor.
Ödül.
Ya cidden ne yapsak size bir dahaki geldiğinizde Adalet Kulesi ile ilgili challenge yapmıyorum.
Çok teşekkür ederim vallahi.
Lütfen yani.
Ben bardağı attım.
<laughs>
Ben içtim suyu fazla.
Ben dedim ki Berk'e, Berk atayım şuraya, şuraya atayım kimsenin kafasına gelmesin. Hayır dedi. Sonra inerken elimden kaydı gitti.
Attı yalnız.
Biliyordum çünkü tutamıyorum.
<laughs> Hiç elinden kaymadı.
Bence de. Ben korkudan içtim. Ben su susamıştım zaten.
Ben suyu şöyle tutuyorum ki üstüme gelmesin diye.
Emir de bayılmış arkadaşlar.
Ama sonuçta ıslanmadım.
Kanka iyi misin? İyi. <laughs>
Ben şey yapayım, siz devam edin.
Sen bir gittin geldin bir yerlere. <laughs>
Paralel evrene geçti bu yüzden.
Ya valla çok teşekkür ederim. Çok güzel bir challenge'tı.
Rica ederiz, ne demek.
Büyük ihtimal
Bir daha görüşmezsek sevinirim.
Kesinlikle kesinlikle.
bir daha görüşelim.
Bizimle başladı, bizimle bitsin. Bu kadar.
Bir daha yapma böyle bir challenge.
Gerçekten yapmayalım.
Tamam yok. Bir dahakine sizinle sadece saray salıncağını biniyoruz.
Tamam.
O da olmaz.
<laughs> Tamam.
Saray salıncağı ne ki?
O da mı olmaz?
Tam bu işte Yağmur korkunç değil o kadar o.
Tamam, buna
Şey atlı karınca, atlı karınca.
Bu çok eğlenceli.
Evet. Çarpışan arabalar.
Atlı karıncada halay çekiyoruz.
Tamam.
<laughs>
Tamam.
Kabul.
Mahmut Tuncer.
Kabul.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Ben kurgusunu yaparken kesinlikle eğleneceğim. Bunu biliyorum. Ama burada da çok eğlendim. Çok sağ olun. O zaman beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayınız.
Evet.
Evet.
Bye bye.
Görüşürüz.